YALOVA tarihinin en kurak günlerini geçiriyor. YALOVA BARAJI'NDA su seviyesi 46 kota indi. Diğer bir deyişle barajdaki su seviyesi %0, yani kentin 2 günlük suyu kaldı. Peki Yalova susuzlukla nasıl baş edecek? Çözüm için izlenecek yol haritası ne? CNN Türk muhabiri Pınar Çıtak'ın Yalova izlenimlerini kameraman Ahmet Akpolat'ın görüntüleriyle izleyeceğiz.
YALOVA tarihinde böyle kuraklık görmedi. Kente 2,5 aydan beri yağış düşmüyor. Su tüketimi ise hızla devam ediyor.
YALOVA BARAJI'NDAKİ su seviyesi kritik noktada. Yalovalıların en büyük derdi susuzluk. Umutlu Yalova umudunu kaybetmiş gözüküyor.
Umutsuzum kızım. Çamur akıyor musluklardan, çok şikayetçiyim. Allah yardımcımız olsun. Başka diyeceğim yok.
Yaşanan su sıkıntısı nedeniyle Yalova 3 bölgeye ayrıldı. Kentteki 3 bölgede 3 günde bir 10 saatlik su kesintisi yapılıyor. Kesintiler Yalovalıları zor durumda bırakıyor.
Biraderim Datça'dan buraya gelecek. Gelmeden önce soruyor. Geleceğiz de su probleminiz nasıl? <laughs> Yıkanabilecek miyiz? Çarşamba günü Fatih Caddesi'nin suları kesilecek. Evde hanım, çoluk çocuk, evde kapkacak ne varsa hepsini doldurmuş vaziyetteyiz.
Burası YALOVA BARAJI. Bulunduğum noktada daha önce baraj suyu vardı. Ancak kuraklık baraj suyunun çekilmesine sebep oldu. Su seviyesi ise en dip noktada.
2 günlük suyumuz var ama biz bunu kesintilere giderek 3-4 güne yaymaya çalışıyoruz.
Yeşilkörfez Su Birliği Başkanı Ömer Nergiz'e göre Yalova'nın su sıkıntısının sebebi rahatlık.
Tabii ki rahat davrandık. Şu gerçeği de görmek lazım. Belediyeler üstüne düşen görevleri bu saatten itibaren yapıyorlar ama geçmişte tabii ki yapmamışlar. Şöyle diyeyim ben size, ufak bir örnek vereyim. YALOVA Belediyesi'ne, YALOVA bölgesine, sadece Yalova'nın olduğu bölgeye 50 bin ton su veriyorduk. Ama belediyenin tahakkuk ettiği rakam 18 bin tondu. Yaklaşık %50'lere varan kayıp ve kaçağımız vardı.
Yalova'nın su sorununun çözümü için iki projenin hayata geçmesi gerekiyor. Kurtköy İshale Hattı ve Ortaburun Gölet Projesi.
Taburun göletinde güzel bir su var. Onun bağlantısını yapıp yaklaşık 15 gün sonra ishal hattımıza bağlayıp su vermeye başlayacağız. Orada bu aldığımız su yaklaşık bizim %25'e tekabül eden bir rakam. Bayağı da bir su sorunumuzu çözecektir ama bu kesinti yapmayacağız anlamına gelmiyor. Biz kesinti yapacağız.
Projelerle YALOVA BARAJI'NA taşınan su barajda birikecek. Ancak Yalova'da su kesintileri devam edecek. Yalovalılarsa sorunun bir an önce çözülmesini bekliyor.